Bitay YouTube kanalından hafta başından herkese merhabalar. Bitay Araştırma Birimi uzmanı eşliğinde günü değerlendireceğiz ve programımız başlıyor. Alper, nasılsın?
İyiyim Gülşen'im, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim Alper. Şöyle e, yönetmenimden hemen fiyatları almak istiyorum Alper. Çünkü programın başında birkaç saat öncesinde kripto piyasasında bir on beş bin doları gördüğümüz e, dakikaları geride bıraktık ve e, hali hazırda artık Bitcoin fiyatı on altı bin yedi yüze doğru tekrar bir toparlanma yaşadı. Son birkaç saat içerisindeki volatil-, volatiliteye bakacak olursak gerçekten de çok yüksek bir volatilite içerisinde olduğunu gözlemliyoruz.
Evet.
Ethereum'da yine bin iki yüz dolar seviyesinde ve tablonun geneli e, yeşile döndü ama e, iki saat öncesinde kıpkırmızıydı tablo. E, sürekli gelgitler yaşamaya devam ediyoruz. Kripto piyasasını konuşacağız ama haftanın başındayız. Şimdi geçen haftayı değerlendirecek olursak bir enflasyon verisini bekliyorduk ve beklenen dahilinde e, aşağıda geldi enflasyon ve uzun zamandır aslında bu faiz arttırımlarının işe yaradığını da göstergesi oldu.
Aşağıda.
Enflasyonun e, beklentinin altında gelmesi ve bununla birlikte hisse senetlerinde bir rally yaşadık. E, güzel bir toparlanma oldu. E, haftalık bazda baktığımız zaman güçlü bir yükseliş de vardı.
Evet.
Şimdi e, sadece kripto piyasasında özel nedenlerden dolayı geri çekilme yaşadık ama tüm piyasalarda e, toparlanmayı gördük. Bunu da altına çizelim. Şimdi makroekonomik e, açıdan değerlendirecek olursak smart money dediğimiz akıllı paranın ne tarafa doğru yöneldiğini konuşalım ve bu hafta için, e, hafta başındayız artık, bu hafta için e, tüm makroekonomik piyasaları etkileyecek e, haberler hangileri olacak?
Evet, öncelikle A B D enflasyonundan başlayayım. Perşembe günü veriyi aldık. Bekli yüzde sekizlik beklentiye karşı yüzde yedi virgül yedilik veri oldukça destekleyici oldu. Yani hep, yani hemen hemen herkesin beklediğinden, benim de beklentimden çok daha olumlu geldi, e, A B D'deki enflasyon ve e, piyasaya resmen kötü bir zamanda böyle doping etkisi yaptığında söyleyebiliriz.
Evet.
Çünkü e, hisse senetlerinin son dönemdeki performansı malum çok kötü. E, son yaklaşık üç dört ayın en güçlü haftalık kapanışını yapmış zaten, e, Nasdaq öncülüğünde A B D piyasaları. Nasdaq yüzde sekiz, e, getiri sağlamış bu hafta sadece. E, bunlar tabii önemli. Orada A B D'de A B D, e, hafta sonunda bunun yansımalarını aslında kripto para piyasasında görecektik. Kripto da buradan belli bir nemalandı. E, ancak, e, özel sebeplerle olmadı. Onu birazdan geleceğiz. E, Geçen hafta dediğiniz gibi A B D'deki enflasyona ek olarak bu hafta takip edeceğimiz şeyler, e, Cuma günü olumlu fiyatlama devam etti. Bu haftanın başında ise biz, e, hafif satıcılıyız şu an ama geçen hafta yüzde sekizlik artışın ardından bu ha-, sabah saatlerindeki çok yüzde sıfır nokta iki sıfır nokta üçlük satışlar, e, kabul edilebilir diyeyim özellikle, e, bir satış olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bu hafta üzerinde öyle bir majör bir veri beklemiyoruz. E, daha çok küçük veriler gelecek. Yani piyasanın öyle ana dikkatle, ana, e, gündem maddesi değil ve dikkatle beklediği değil, ancak yine, e, bir toplu halde baktığımız zaman, e, A B D'nin ekonomisinin gidişatı açısından bize fikir sahibi verebilecek ve piyasaları, piyasalar üzerinde etkisi olabilecek veriler ne gibi? E, özellikle konut satışları, perakende satışları, sanayi üretimi, üretici fiyat endeksi burada, e, öne çıkabilir. Çünkü e, büyük yüksek çıkacağını sanmıyorum çünkü Ekim ayı tüfe verisi düşük geldi. Dolayısıyla üfe de düşük gelecektir, baskılayıcı olmayacaktır ancak yine de, e, piyasanın seyri açısından önemli. Acaba beklentiye yakın mı yoksa beklentiden düşük mü, fazla mı geleceği yine, e, takip edebil-, takip edeceğimiz bir veri olacak. Ek olarak Çin'de biliyorsunuz bunu uzun zamandır söylüyoruz, e, sıkı bir Covid önlemleri var.
Evet.
Onun da hafiflemesi piyasalara olumlu etkilemiş gözüküyor ve tüm dünyada, e, global hisse senedi piyasalarında yani bir, e, yükseliş yaşandığını geçen hafta ve bu haftanın ilk haftanın ilk işlem gününde görüyoruz. Dolar endeksinin üç ayın dört ayın en düşük seviyesine geldiğini görüyoruz. yüzde beşlere, yüzde altılara değdi.
Güçlü dolar kırılmaya başladı mı? Yoksa?
Başladı mı, e, sorusu bilemiyorum. Ben uzun vadede doların hala güçleneceği kanısındayım. Euro dolar bir sıfır üçlere geldi.
Evet.
E, yani Euro'da da bir güçlenme var. Bunun çok kalıcı olabileceği kanaatinde değilim ben. Dolardaki güçlenmenin devam etmesini bekliyorum. Orada piyasa, e, Fed'in yavaşlama ihtimalini yine fiyatladı önden. Hani Fed tamam yüzde yedi nokta yedi geldi, beklentiden bir hayli düşük geldi. E, biz Fed'in yavaşladığını, Fed'in faiz arttıramayacağını fiyatlayabiliriz. Yani en ufak bir olumlu haberi güçlü şekilde alım tepkisi veren bir piyasa görüyoruz. Ben Fed'in tek bir veriden, e, yavaşlama emarelerine gireceğini pek düşünmüyorum. Elbette faiz artış hızını da kendileri de açıkladılar zaten.
Yavaşlayacaklardır. Ancak e, ciddi bir yavaşlama ben beklemiyorum. Hatta e, patikalardan sapmayacaklarını bile düşünüyorum.
Evet. Şimdi e, geçmişte bir e, en azından bir altı ayı değerlendirecek olursak gerçekten tüm piyasaların geri çekildiği dönemde çok güçlü bir e, doların olduğunu, işte euro dolar paritesindeki o e, makasın açıldığını, e, her tür, her zaman doların e, baskısını tüm piyasalar hissetti. Şimdi biraz daha sakinleştiğini de gözlemliyoruz. E, F E D'le birlikte biraz daha doğru orantılı gidiyor en azından.
Evet.
Şimdi e, hemen dönelim kripto piyasasına. Tüm piyasaları değerlendirdik. Evet, e, güzel bir yükseliş gördük. E, fakat e, ne yazık ki kripto piyasasında e, o yükselişleri göremedik. Çünkü F T X olayı vardı. E, bu olayla birlikte de e, biraz daha olsa e, tüm piyasalar ufak ufak geri çekilirken e, o kırmızı mumların daha da net ve keskin e, aşağıya doğru döndüğü günleri de ardında bıraktık. Şimdi e, korelasyon kripto piyasasında sence koreleyi e, bozmuştu Nasdaq'la birlikte. E, hangi taraftan korelasyonu sağlamaya çalışıyor şu anda kripto piyasası?
E, şu anda geçtiğimiz hafta zaten hani bambaşka bir hafta olduğu için onu e, denklem dışında tutuyorum.
Evet.
Ama bu haftada da e, Bitcoin'in izleyeceği, yani kripto para piyasasının izleyeceği e, yön makro verilere bağlı olmayacaktır. Ben hani o açıdan e, stabil bir ortamda ancak o dediğiniz geçerli. Yani zaten biliyorsunuz e, son dönemde kripto para piyasasının olumlu ayrıştığı bir dönemdi.
Evet.
Mesela bu olaylar yaşanmasaydı geçen haftaki güçlü performanslarla beraber biz muhtemelen e, Bitcoin'in yirmi üç binlere doğru bir yolculuğa çıkacağını.
Tam yirmi binin üzerine kendini atmıştı.
Evet, güzel bir fiyatlama vardı aslında dediğiniz gibi.
Evet.
Hani e, yirmi bin üzerinde rahatlıkla kalabiliyordu, on dokuzlara düşmüyordu, yirmi bir buçuklara deniyordu hatta. yirmi iki bin, yirmi üç binlere biz gidebileceğini düşünüyorduk. E, çünkü Nasdaq dediğim gibi haftalık yüzde sekiz kapanış yaptı.
Evet.
Olumlu enflasyon verisiyle e, dediğim gibi gidebileceğini düşünüyorduk ancak olmadı. E, şu anda sistemik riskler ve bir güven krizi mevcut F T X özelinde baktığım zaman kripto para piyasasında. Bu haftada da makro verilerin çok etki edebileceğini ben düşünmüyorum. E, F T X tarafından ve özellikle e, krizin başlangıç kişilerinden olmak üzere Binance ve Binance C E O'su C Z'nin açıklamalarına daha çok biz odaklanacağımızı düşünüyorum. Veya e, S E C biliyorsunuz F T X'i incelemeye aldı ve F T X C E O'su S B F'yi, eski C E O'su S B F'yi incelemeye aldı.
Evet.
Bununla alakalı nasıl kararlar çıkacak? E, bunların yansımasını biz göreceğiz büyük ihtimalle. Bu, bu kişilerden gelebilecek her türlü söylemin, e, piyasada fiyatlandığını göreceğiz. Nitekim bu sabah C Z'nin bir tweet'i vardı. E, Binance, e, kripto kurtarma fonunu çıkarıyor diye. Bu nedir kripto, kripto para kurtarma fonu? Daha çok detaylarını bilmiyoruz ancak C Z'nin attığı tweetle, e, şunu söyleyebilirim. Likidite sorunu yaşayan güçlü projelere, e, biz, e, nakit desteği sağlamayı düşünüyoruz ve bunun üzerine bir çalışma yürütüyoruz şeklinde bir tweet'i olumlu algılandı piyasada ve sabah dediğiniz gibi volatil olmasının sebebi piyasanın bu on beş sekiz yüzlerden E, on altı bin sekiz yüz lira, yani yaklaşık bin puanlık bir yükseliş toparlaması gördük.
Bir anda toparlanma oldu.
E, bir yükseliş gördük. Çünkü dediğim gibi Binance C E O'sunun attığı bir tweetle, e, her olumlu mesajı almak isteyen bir piyasa var ancak e, mesela hafta sonu F T X'in dediğim gibi iflas etmesi ve e, hack olayları mesela mesajları daha çok yayıldı piyasada. Belki takip etmişsinizdir siz de. Şöyle olaylar olmuş. E, hack değil aslında. F T X içerisindeki bazı anonim hesaplar F T X'ten, F T X borsasından çok milyon, ya yüz milyon dolarlık kadar, e, bakiyeleri başka borsalara veya soğuk cüzdanlara transfer etmeye çalıştıklarını gördük. Yani bunlar, e, tabiri caizse dim, dümdüz, e, yolsuzluk ve dolandırıcılık aslında maalesef.
Evet.
Ki piyasada bunu gördüğü için tekrar bir on yedi binlerden hafta sonu görmüşsünüzdür on beş binlere bir düşüş yaşadı. Dediğim gibi F T X özelinde gelebilecek haberler ve Binance özelinde gelebilecek haberler veya regülasyona yönelik haberler olumlu olumsuz piyasanın yönünü tayin edecek haberler olacaktır.
Şimdi e, pozitif ayrıştı günleri geride bıraktık e, kripto piyasasının. Tam da böyle altınla artık e, korele halinde gidiyordu. Güvenli liman, güven kelimesinin altını çizdiğimiz e, haftalardaydık ki F T X olayıyla o güven e, kelimesinin kırıldığı günleri de e, yaşıyoruz.
Evet.
E, dediğin gibi regülasyon olaylarıyla birlikte belki tekrar bir toparlanma sürecine hızlıca girebilir.
Evet.
E, hemen e, teknik tarafa da bakalım Alper.
Tabii bakalım şu an ben, e, Bitcoin ekranımı yansıtıyorum. Teknik analiz ekranını. E, şu anda on altı bin sekiz yüzlerde bir fiyatlamamız var. Bakın günlük grafiğimi açtığım zaman aslında dediğim gibi şu önceki günlerde yirmi binin üzerine yirmi bir buçuklara hareket etmiş bir Bitcoin vardı. Şu tarihten itibaren, yani yedi Kasım tarihinden itibaren biz, yani hafta sonuna denk geliyor, E, olumsuz fiyatlamalar görmeye başlamıştık. F T X özelinde e, C Z'nin attığı tweetle fiyatlamaları biz görmüştük. Ancak ilk, ilk etapta tut-, tutunma mevcuttu. Lakin ondan sonra olaylar bambaşka seviyelere gitti ve biz hızlıca on beş sekiz yüzlere, yani hem Fibonacci sıfır seviyesi olmak üzere, e, bir destek hem de iki yıllık yatay destek olan on beş bin sekiz yüze Bitcoin'in maalesef düştüğünü gördük. Perşembe günü enflasyon verisiyle on sekiz bin lira denedi Bitcoin. Ardından dediğim gibi hafta sonu dolandırıcılık ve hack olayları yüzünden, yüz, e, yüzünden maalesef tekrar on altı bin lira ve on beş bin lira çekilen bir Bitcoin var. on beş sekiz yüzden ilk etapta tepki aldı. Tam da bu, e, tweet'in geldiği saatlere denk geldi bu olay. Ardından yükselip yaklaşık bir ölçüyorum sabah saatlerinden bu yana yaklaşık yüzde beşlik yüzde altılık bir yükseliş var. on altı sekiz yüz seviyelerindeyiz. on yedi bin önemli. Psikolojik anlamda da önemli. on yedi bin seviyesinin aşılması durumunda yukarıda, e, on sekiz bin seviyesi de sıradaki direnç ve hedef olarak karşımıza çıkacak. Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyesi e, Bitcoin için e, ilk hedef seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Başarılı olmaması durumunda, tekrardan olumsuz mesajlar gelmesi durumunda Bitcoin'in ilk önce on beş sekiz yüz, eğer de düşüş devam ederse on dört binlere kadar e, bir geri çekilme de masada duruyor şu an Bitcoin özelinde. Ethereum'a göz atmak isterim e, ayrıca. Ethereum'daki fiyatlama daha şiddetliydi Bitcoin'e kıyasla. Bitcoin haftayı yaklaşık yüzde on dokuz düşüşle kapatırken Ethereum'da yüzde otuzlara varan düşüşler gördük. E, zaten majör düşüş trendinin üzerine kıramamıştı. Ek olarak olumsuz haberlerle birlikte biz oldukça sert bir geri çekiliş gördük. E, Ethereum özelinde bin yetmiş dolara, bin seksen dolara kadar geldik. Minör düşen trendinin üzerine atmaya çalıştı. Sık sık atmaya çalışıyor ancak başarılı olamıyor ve her seferinde buradan red yiyor. bin iki yüz seksen önemli bir desteğimizdi bizim. Burası direnç seviyesi haline gelmiş durumda. bin yüz elli ve bin iki yüz seksen dolar arasında son günlerde bir sıkışma var. Minör düşen trendin üzerine kırması halinde ilk önce tekrardan bin iki yüz seksen desteğinin, yani şu anda yeni direncin tekrar destek seviyesi olması ve ardından bin üç yüz dolar seviyesinin üzerine çıkıp elli günlük hareketli ortalama olan bin dört yüz seviyelere yükselmesi gerekiyor Ethereum'un. Aksi halde e, düşen minör düşen trendin aşağısına gelmesi, e, yani aşağısındaki hareketin daha çok devam etmesi ve bin yüz elli seviyelerine e, bir düşüş Ethereum özelinde ve ardından elbette bin psikolojik direnci Ethereum'da görülebilir. Bunları da hesaba katmak gerekiyor.
Alper, e, Bitcoin ve Ethereum'a baktık. E, bir de Dogecoin'e bakalım mı? Şimdi Dogecoin e, bu kadar geriye doğru, e, aşağı doğru inen bir e, piyasa içerisinde Elon Musk'ın e, Twitter'ı almasıyla birlikte biraz daha güçlü e, durduğunu da gözlemlediğimiz günlerden e, birin birkaç güne geride bırakıyoruz aslında.
Tabii.
Dilersen e, Dogecoin'e de bakalım.
Tabii şu an tekrardan ben ekranımı yansıtıyorum. Dogecoin'de bildiğiniz gibi Ekim ayının sonlarına doğru Elon Musk'ın Twitter'ı satın alma girişimleriyle beraber çok güçlü bir yükseliş görmüştük. Yani yaklaşık yüzde yüz altmış beş kadar çok ciddi bir yükselişler biz görmüştük. Ancak ondan sonra çeşitli kar satışları ve piyasadan gelen olumsuz haberlerle geri çekildi Dogecoin. Şu buralara tutulduğunu, yani sıfır virgül on dolar seviyelerinin tutunduğunu gör-, gördüğümüz sıralarda biz bu olumsuz haberleri aldık ve Dogecoin'de de ciddi bir geri çekiliş gördük. Lakin iki yüz günlük hareketli ortalama bizde burada e, destek seviyesi olarak çalışmış durumda. Buradan güç bulmuş vaziyette Dogecoin. E, majör düşen trendle iki yüz günlük hareketli ortalama arasında sıkışmış bir Dogecoin var. Yani sıfır virgül sıfır yedi ile sıfır virgül dokuz, sıfır virgül sıfır dokuz dolar arasında sıkışmış bir Dogecoin var.
Bu majör düşen trendin üzerine atması ve buraların üzerine günlük kapanış yapması aynı zamanda Fibonacci sıfır yirmi üçe de denk geliyor bu seviyeler. E, fiyatın devamlılığı ve yukarı momentum açısından önemli. Aksi halde e, majör düşen trendimiz tekrar altına düşüp ardından iki yüz günlük hareketli ortalama olan sıfır virgül sıfır yedi tekrar e, Dogecoin üzerinde görülebilir ancak diğer kripto paralara kıyasla Dogecoin yatırımcısının daha şanslı olduğunu söylemek de e, bir gerçek yani.
Evet. Evet. Ee, birkaç gündür e, Dogecoin'i takip ediyoruz çünkü.
Hı hı.
E, tabloda da gözüktüğü gibi kırmızı yeşil, kırmızı yeşil, yani kaybettiğini geriye e, vererek o şekilde e, bir nebze olsun durumu idare etmiş gibi gözüküyor Dogecoin, değil mi?
Evet, bir nebze aynen idare ediyor, aynen, aynen.
Çok teşekkür ediyorum Alper.
Ben teşekkür ederim.
Günü değerlendirdiğin için. Haftanın başındayız. E, olumlu haber akışlarına e, kripto piyasası olarak gerçekten ihtiyacımız olan günlerden geçiyoruz. E, zor günleri geride bırakıyoruz. Hem Türkiye açısından kötü haberler e, geliyor. E, terörü de lanetliyoruz ve Bitay ailesi olarak da e, kınıyoruz. E, hem de kripto piyasası tarafından da güzel haberlere ihtiyacımız var gibi gözüküyor.
Umarım. Aynen. İnşallah.
Evet, çok teşekkür ediyorum ve bugünlük de programımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bizler Bitay ailesi olarak e, Bitay YouTube kanalında Kripto Trend programıyla hafta içi her gün karşınızda oluyoruz. Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.
Kripto dünyası zorlu, karmaşık ve adrenalin yüklüdür. Türkiye'den çıkıp globalde rekabet etmek istiyorsan oyunun kurallarını gerçek kullanıcılardan dinlemelisin. Sadece bir marka stratejisi değil, alışkanlıkların üstüne yepyeni bir dünya.